Oo. Oha lan.
Adam atlıyor lan, bir kişi atlıyor.
O
Oğlum bu bizi
Ne bir kişi <laughs> önümüze
bayağı kişi.
bu bizi yer ha, bu bizi yer, ben size söyleyeyim.
baksana. yedi dokuz.
Adam one man squad diyor. Oğlum al silah bak Lokman. Lokman silah nasıl bulamadın Lokman oradan?
Alamadım. O beni aldı.
Lokman'ın silah, adam da silah bulamamış. Bir şey bulun oğlum.
Buldum ben.
La bak.
Ömer lan. Ömer adam burada.
H S var, pompa var.
Bana, bana bir şey.
Ben M dört var.
Ne var?
M dört.
Bu ne oğlum, kaç mermi de?
Ver ver.
Ya işaret fişeğini atmış ya.
Şerefsiz anladı öleceğini.
M dört var. M dört alın.
Aldım ben. Ya mermi at.
O C yanıyor var ya C.
Ömer mermi at.
Pompalılı oynuyorum ben de.
Bende tabanca var ha sadece.
Kanka V S S verir mi sana?
Bana V S S. Oğlum burada Scar var da mermi yok. Aa, içinde otuz tane mermi bırakmışlar bak.
Ömer mermi at.
Al gel verin.
Biraz da bana ver.
Oğlum adam kaç tane mermi bulduysa artık.
Biraz da bana.
Ne? Hayır.
Hayır.
Nereye oynayacağız, nereye?
C hoca C.
Önümüze oynayacağız ya.
Silah çıkmadı vallahi, bende pompalı var sadece.
Of ya. Yanıyor burası, yanıyor.
Of neden böyle?
Bomba attım C'ye. Dışarı tek mi? Ana dışarı tek mi?
Bomba.
C boş gibi ya, bu C boş gibi.
Girin abi buraya. Orta, ortadan girin, ortadan girin siz, ortadan girin. Gir ortadan.
Dolu dolu sizi merdiveni bekliyor.
La oğlum adamlar çatıda ya.
Yok yok.
Hayır burada burada burada. Üst katı var. Şey.
Bir baygın.
Allah aşkına silah satın.
Al.
Adam karşıda beyler.
Kaç. Ya bir dur Allah aşkına ya.
Baygın.
Tamam güzel.
Ha?
Şurada bak.
Hangi C'de vurdunuz?
Bir de arkadaşlar onun.
Tamam. Tamam.
Loot'a bakayım, loot'ta neler varmış. Tamam bir şey yok.
Şu kapıyı kapat. Adam kayıt. E, dört var, iki var böyle sen.
dört var, iki var.
Aynen. Al sever.
Baygın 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 baygın.
Ben baymıştım.
Karşı mı baygın?
Evet.
Karşı baygın karşı baygın. Şu camda baygın.
Tamam oynayın abi.
S S var. M yedi yüz S S M yedi yüz S S canı yok.
Tamam. Gir gir kapıdan gir direkt abi.
Bomba attım yukarı.
Gir gir arkandayım.
Tamam sağ sol sola geç.
So, en, şeyden yukarıdan yaraşıyor. En soldan.
E, evet, geç.
Dur dur dur. Aşağı kaçma, aşağı kaçma.
Aldım aldım.
Aldı Ömer aldı.
Fişek galiba.
Fişek vermiş onda hadi.
Tamam güzel. Bir M dört yok mu bunlarda ya?
Yok.
Oğlum killerin hepsi size mi geldi amına koyayım?
Sanırsam.
Ay amına koyayım.
Ha.
Vurduk vurduk bak.
Ee, sol sağ e, şu şeyden. Neydi o?
Beyler bandaj var mı?
Hadi gidelim.
Bak buradan atanlar da var ha.
Bunlar bot diyor.
Bot mu?
Arabam ee,
A arka hangar dolu. Şurası dolu mu?
orada bir basalım bakalım oraya bir.
Orası dolu mudur ki? Geliyor.
Beş elli altı var mı?
A- atıyorum arkama. Neredesin sen?
Arkanda yapıyor.
yetmiş dört tane attım buraya. Arkadan sıkanlar vardı ama bilmiyorum ya.
Aynen aynen sıkan vardı da.
Olsa
Oynayalım abi.
kanka biriniz arkadaki arabayı alsın, zaman kaybetmeyelim. Bu arada kalan kişi sayısı bayağı iyi.
Ya, araba nerede?
Ama arabayı alın.
O arkadakini alsanız da biriniz.
Abi ben hadi.
Ya, arabaya gidiyorum da araba nerede? Araba gördünüz mü?
Arkada vardı bir tane ya.
Bakıyorum. Yok gibi ya. Şey var, buggy var.
Hadi hadi.
Beyler buggy var. Gideyim mi araba bulmaya?
Ya ya gidelim ya. Nova, Nova'ya yakın geçti mi uçak bu arada? Geçmedi değil mi?
Geçti mi?
Allah hiç bilmiyorum. Geçmiş de olabilir, geçmemiş de olabilir.
Geç, yok yok geçmedi. Şu şeyden geçti direkt.
Hadi abi zaman kaybetmeyelim, gidelim.
Sevene doğru.
Bayağı kill toplayacağız.
Aa!
Para atıyor lan.
Bak doksan sekiz sıktı bana.
Beyler para.
Merdiven doğru.
Oğlum o, o nasıl bir K S'ydi lan?
Baygın.
Baygın mı? Ben çıkıyorum.
Tamam çık.
Çık çık çık.
O nasıl bir K S'ydi lan? dört tane mermi sıktım Scar'la. dört tane.
Adam küçük küçük.
Adamsın.
Tamam. Gidelim beyler hadi.
Bu değil, bu değil. Bu bot, bu bot, bu bot.
Tamam, merdivendeki baygın tam.
Bir M dört var mı onlarda?
Karalın gelin de.
Eren.
Daha vurmadım ki. Daha vurmadım ki.
Kara, kara alabilirim. Oynamıyorum. Adamsın.
Çıktı çıktı. Karla pompalısı varmış. Gelin alın. Karı.
Pomp pompalı mı?
Ha.
Oğlum pompalıyı ne yapalım?
Adam neyine güvendi be.
Oğlum denk getirin diye altmış adam denk getir.
Gidelim beyler, toplan. Sayın uygulaması. Benzininiz var mı? Benzin varsa bassanıza.
Var var.
Ben basıyorum.
Eren bas.
Basıyor.
Ha, Ömer, Ömer'de de varmış. Bastın lan ikiniz de. Yapayım.
Bastım ben birini.
Ben de bak.
Basıyor kanka.
Fullendi benzin. Yapıştır yapıştır. Adam atladı lan.
Adam mı? Emin misin?
Bana mı öyle geldi? Adam mı atladı?
Emin misin? Ben ses almadım ama.
Ben de almadım.
Bir devam et, devam et. Araba.
Bak.
Aa sağdan. Bu sağda.
Aha bak. Kilisenin başına dur da. Aşağı mı gidiyoruz?
Direkt basalım, zaman kaybetmeyelim.
Aa önde. Bu evde.
Şey.
Üst kata kaç, üst kata kaç. Oğlum ne oldu?
Aa,
Can
Lokman tuttum ben.
Ömer alttan koru.
Lokman tuttum.
Tamam.
Karşıda da bir kişi vardı değil mi?
Evet. Atladı kanka geliyor.
Geliyor geliyor geliyor. Beyler bakın geliyor.
Bir dakika bomba atacağım ona. Gösterme gösterme, bomba oturacak.
Ha. Sağ tarafta. Aa, geldi lan.
Lan.
Helal.
Çok iyi.
Çok saçma ya. Sevmedim.
Beyler bir M dört varmış şunlarda Allah rızası için. Aa varmış.
Vardı.
Var var gel al. Var var. Al. beş elli altı da var yanında bir sürü.
Yoksa ben atabilirim.
Dilenci değilim ama bir M dört alırım.
Beyler burada beş elli altı var. yüz tane beş elli altı var oğlum.
Yok.
M, e, dikey de var.
Nerede dikey falan?
Şu, şunda şunda şunda. Balkonda loot var onda. Hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim gidelim.
Buraya şeyi saldım. Bunu alsanıza. Heh, Lokman aldı tamam. Hadi sürün sürün.
Şu dikeyi alayım geliyorum hemen.
Arabanın can gitmiş ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Fazla hasar yok.
Aldım mı dikeyi?
Aldım aldım.
Evet, hadi. Fişeği almışlardır.
Senin bir numaralı etkileşi var.
Aa drop düşüyor önümüzde.
Aynen çok mantıklı.
Dro drop'a mı basalım yoksa şeye mi?
Şöyle.
Şeye mi?
Fişek düşmüş bile. Düşmüş A V M çözmüşler.
Ya, bunu alalım mı? Diyeceğim ama. Bas bas.
Alalım ya. Bak sayı azalmıyor. Sadece biz vuruyoruz ha, ben size söyleyeyim bak. Böyle devam ederse rahat kırk kilo görürüz.
Oyun sonu var ya.
Oha.
Güzel kill çıkacak ama.
Sürekli karşımıza adam çıkartmak lazım sürekli.
Öyle.
Bendeki bir şey alalım biz bir.
Set olmayan varsa iki set olan altına drop
Ya zaten takla atmazsan olmaz zaten biliyorum.
Oyun
Tamam.
kasıyor beyler.
kasıyor.
Uzak.
Bayağı kalsın kanka.
Uzak değildir. Ha
Aha,
Arkada.
bak arkamız dolu arkamız.
arkada. Tepeye çıkalım.
Ay tepeye, aynen tepeye bir alalım mı? Tepeye çıkıyorlardır onlar.
Kanka şurada bir önümüzde duralım o zaman. Arabaya mı bindiler onlar?
Aa,
Bak arkamda adam.
canları çok az. Canları çok az. Baygın verip basalım.
Bas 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 bas.
Basıyoruz mu?
Bas direkt, baygınları var bu.
Bas bas gel.
Abi gel gel gel.
Sa- soldan basıyorum arabayla.
Bomba attım bomba attım.
Çok iyi.
Lan neresi sıkıyor?
Ya adam bekliyor, adam gidiyor, adam bekliyor. Adam bekliyor ya.
Vurdum vurdum. Ben vurdum da. Buna koyayım.
Bitti mi?
Bitti sen. Bitti bitti Ömer aldı.
Hayda, Ömer'in şeyi kaybettik Ömer'e.
Kardeşim vurdular ya.
Abi gel geliyor. Bana doğru sonra gidiyor.
Ama Ömer.
<laughs> Allah.
Tamam.
Beyler bunu A V M vardı. A V M alsana Sinan sen. Ya da Lokman biriniz alın.
Nerede A V M?
O vurduğun da olabilir. Bak. Hadi gidelim hadi bak çok öğrenen. Hadi.
Gidelim gidelim hadi.
Sürebiliriz. sekiz x var. Kar var. Lokman gel al.
Bende var.
Sana en ayak uyduran kim biliyor musun?
A V M.
Ne?
Biriniz alın şu sekiz x'i.
Sana en iyi uyduran İsmail abi.
Var var bende.
Gidelim beyler.
Yapışsın.
Sayı çok azalıyor. Bu arabanın canı az.
Geldim geldim.
Benzinimiz az. Bizim araba, bizim araba bu mu bizim araba?
Dur la. Tamam gel burada. Yok burada.
Ha orada bir. Bizim arabaya benzin basan ben.
Bot fırlayacağım. Sürün siz.
Ha benzin kurmuş.
Tamam sen bas sonra ben bas.
Bunlar.
Benim yaptığım baygın kaldırmış onu.
Tamam. Bas, bastım ben. Değil.
Bir, iki, üç.
Arayayım mı? Arayayım mı?
Yeni drop'a giden. Kim nasıl oyna? Ne benzin? Ha.
Lan şu sağdaki tankı araba zannettim ya.
Yeter oğlum ne yapacaksın?
<laughs>
Yok.
Yasyana'nın içinden geçelim. Şu rank kasanlara bir vuralım şurada.
Rankçılar nerede o rankçılar?
Benzinimiz var mı
Kaç.
Bak.
yoksa şu arabaya geçeceğim. Bu araba spam değil herhalde.
Bende var var. Var. Sür sür sür. Sür. Hadi. Kapıyı çek. Drop'ta adam yok gibi.
Kasya.
Seti olan yok olmayan varsa alsın. Bir, birimiz insin birimiz.
Ben, ben aldım.
Tamam bırak birimiz insin. Sür.
Aa, ben bilmedi.
A V M çek.
Öldük öldük.
Sağda fişek attı. Onu al, basalım böyle.
Lan nerede? Aa yakın
Ölmesin.
Önümüz önümüz önümüz.
lan. Yakın yakın tamam. Olay bende.
Düşmeden alırız onu ha.
Böyle kastı bak ha. Bak drop oynayanlar da vardı.
Lan lan. Lan nereden geçeceğim?
Bak. Oradan gider var.
Arkadan yiyecek. Sinan.
Oğlum dedim buradan geçiş vardı.
Düşmeden alırız ya.
Tamam sıkıntı yok, yetişeceğim.
Ya istersen uç kanka ister. Ne diyorsun?
Direkt dalıyorum abi direkt.
Bak uçmayan bak. Öyle öldüğümüz çok oluyor.
Sağlam sıkmanız lazım abi bak. Oo.
Ben de ben de.
Oraya var ya yüz yıl uçuşunu yapacağım abi, izleyin. Geliyor.
Abi öleceğiz öleceğiz. Abi ben
Atla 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 atla.
Boostları fullleyin, boostları fullleyin.
Full full.
Siz, sis yolu yapmamız lazım önümüze.
Biri çatıda, biri çatıda.
Çatıda var mı?
Balkonla ne çatısı?
Bomba attım bir tane.
Araba geldi beyler arkadan.
Biri de alt kattan bakıyor.
Beyler araba geldi.
Aa bir tane var.
Helal lan.
Nereden geldi?
Bana bakın, bana bakmanız lazım.
Tamam. Aa, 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 bomba arka.
Bak.
Çık çık benim.
Beyler, beyler.
Geldim geldim geldim. Geldim geldim. Teksin teksin teksin.
Tamamdır, sıkıntı yok. Burası bitti. Önümüz kaldı sadece.
Arkaya dönüyorum ben. Arkaya döndüm ben.
Bir dakika acele etme. Acele etme, bir dakika bir tık bekle.
Tamam tamam. Fişeği almışlar mı diye bakıyorum. Çok balkonda böyle.
Bekliyor mu o?
Bekliyor, balkonda bekliyor bizi.
Kaç kişi bunlar, bilgimiz var mı?
Beklesin.
Bilmiyorum ki.
Yok ben birini bombayla baydım ama.
Bir dakika ben de bayıyorum şimdi.
Araç geliyor lan.
Nereden?
Arkadan motor geliyor.
Evet.
Düştü, motor düştü. Motor arkadan düştü. Kilimi aldım ben, tamam.
Beyler ev oynasanız da koruyorum. Oynayın oynayın koruyorum.
Bak ben çıktım. Ben çıktım bak.
Eren önce bombala.
Benimle oynayan var mı?
Bir dakika aşağı katta bekle, aşağı katta bekle. Bir dakika aşağı.
Aga bunlar iki iki. İki iki. Bekle bir.
Bekle bomba atıyorum.
Bir dakika.
Bombalıyor, bombalıyor. Alt kat bomba geldi. Alt katı bomba geldi, gelmiyor.
Bir dakika bekle. Oturacağım bomba. Bir dakika bekle.
Tamam. Oturt bizi bas.
Tamam. Lokman iki.
Tamam bak oturdu, bas bas bas.
Bas bas bas.
Bas abi, dikkatli ol.
Çık Lokman, çık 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 çık. Tamam bunlar öldü, bunlar
Bitti.
Tamam.
öldü.
Lootumuzu yapalım, devam. Devam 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 devam.
Tamam tamam tamam.
Sis sis bomba alın abi, sisleri
Bekle bekle. Evet.
Ben bir dakika almam.
bombaları. Devam beyler.
Hadi hadi gidelim.
Drop'ta M K ile avcı kamuflajı var.
Ben bunlar
Drop'ta M K ile avcı kamuflajı var. M iki yüz kırk dokuz var. M iki yüz kırk dokuz al.
alan var mı M K'yı?
Beyler M iki yüz kırk dokuz
Al al
M K'yı alan var mı?
alabilirsiniz.
al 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 al.
M iki yüzde M K çektim ben.
Tamam.
Yardır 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 gel.
on.
Fişek var hala. <laughs> Oğlum hala fişek var ya.
Bizim fişeğimiz mi var?
Aynen. Adamlar açacağım.
Dur bine dur dur indi indi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sür sür sür.
on kişi, e, on bir kişi var.
Al motor geldi.
Kaç kilo sizde?
Devam devam.
Devam edelim. Devam edelim.
Bu onun arkadaşıydı Eren, seni vurdu. Ha kanka araba gördüm lan, bir baktan gördüm.
Ha.
Nerede?
Çok uzak. iki yüz doksan yönünde.
iki yüz doksan.
Aynen. Zıplıyordu, bir şeyler yapıyordu orada, dikkat et.
Gördüm şöyle.
Bak daha drop'un orada bak.
Önümüzdeki evde şunda mı?
Dur, drop'un orada, drop'un orada. Bir an girip gitti.
Kaç kilo oldu sizde?
O sürpriz olsun.
Toros'u değiştirelim.
Benzin kalmadı zaten ben de basa basa. Şurada binin binin binin.
Ufak bir kasma var ama.
Aynen aynen, bende de.
Ya bilmiyorum. Ondan mı kasıyor? Kasmıyor belli işte. Kasıyor kasıyor. Adam var dropta kesin. Kasıyor çünkü.
Sağ sağ olabilir.
Başlıyorum.
Adam görünmüyor sana bakıyorum da. Çektim lan iki yüzü.
Kim alacak drop'u?
Nerede bu da? Ben de benim setim sağlam. Daha idare edebilirim.
Benim yelek yok tek ha.
Tamam Lokman in al hemen.
Tamam.
Kasıyor bak. Yok. Aşağıda araba var. Araba durmuş aşağıda.
Geldim.
Vallahi kırmızı bir Toros durmuş aşağıda.
Aynen aynen aşağı burası.
Onlar bu tarafa gelir mi iki burada?
Ya
Alan ne tarafta? Aynen gelecekler ya. Eğer ortadan varsa bu tarafa gelecek. Bu tarafa geçmeye gerek yok. Aynen bak. Tepeye alalım bir.
Rozhok'tan da girebilirler.
Ya bu taraf biraz kasıyor.
Kasıyor da niye kasıyor? Niye kasıyor anlamadım.
Aa araba.
Araba. Sen çok iyiydi, bas bas.
Bak burada araba.
Çok iyi.
Aha, loot'u at devam, loot'u at devam.
Tamam, yapıştır.
Devam devam. Beyler.
Atıyor başka yerden.
Şey kası atıyor, şey kası atıyor. Aşağıdan aşağı.
Baydı benim.
Bay, baydım baydım.
Gel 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 gel.
Tamam güzel.
Gel.
Gel eve abi. Bit.
Çok vurdum lan M iki yüzle ya.
Onu bitirseniz, onu bitirseniz ağaçta, ağacın arkasında bitirebiliyorsan.
Vuramıyorum. Arkaya kaçtı, arkaya kaçtı.
Tamam.
Arkaya kaçtı.
Bir tane yemişti o ya. Aa arka.
Ağaçta cavur ağaçta. Vuramadım.
Üçümüzde de A V M mi var bu arada?
Mermi
Lokman arabayı çeksene Lokman.
Hayır kulağınız sağ
Lokman arabayı arkaya çek.
yaptım tamam. A V M mermisi var mı sende?
Ben de ben atarım.
yok.
Ben de var.
Tamam.
Ne istiyorsun Lokman?
A V M mermisi atsana mı?
Bende yok.
Bayıldı.
Ben oynamıyorum bunu.
Oynayalım mı onlara?
Oynayamayız ya oraya, alan dışı. Arkada şu koşuyor.
Aynen öyle.
Ama o sağdan
Ya benim
Yedi benden.
sağdan açal, sağdan açal. Ben de soldan alıyorum. En sağdan, en, en sağdan al abi, en sağdan.
Tamam ben de ben de.
Ben de en solda açılıyorum.
Lokman ağacın yanına bakıyor bakıyor. Baydım baydım.
Çok iyi.
Tamam bitti beyler, bitti.
Böyle. Elinize sağlık. Son iki kişi. Hadi arabayı alın gidelim.
Boostları fullleyin abi.
Alan geldi.
Bunda A V M mermisi var. Lokman. Zaten iki kişi kaldı ya.
Tamam tamam aynen gerek yok.
Gerek yok.
Yaptık ya da gerek.
Ya ben M iki yüz mü oynasam bundan sonra ya?
Ya tak, tak, takımdan birisi M iki yüz alması lazım.
Çok güzel baydı lan. Ya. Eren.
Araba fightlarında özellikle.
Ay arabayı bir an patlattı zaten.
Araba geçiyor.
Şu arkadaşı alsak ya. Ara, adam benzinlikte, benzinlikte.
Neresinde?
Benzinlikte.
İçeride mi?
İçine girdi, yeni girdi.
Lokman atla. Tamam. Oynayab atlayabiliyorsan atla.
Basın. Basın, basın, basın. Ee, baydım.
Haydi.
Bunun kankisi burada da.
Bur burada burada galiba.
Nerede?
Bilmiyorum buralarda ses var.
Aşağıda olabilir mi? Ateşte, kamp ateşinde.
Oğlum bu niye arkadaşı uzak ki?
Drop var sağımızda.
Şurada dur.
Şu arkadan işaret.
Aa burada burada.
Nerede?
Burada burada. Hayır burada. Ağaç, ağaç arkası.
Vurayım mı onu ben?
Gel bak bu ağaç arkası tamam mı?
Sıkıyor mu?
Hangi ağaç?
Zoom chat yapacağım ha.
Hangi ağaç oğlum?
İşaret.
Arkadaki mi?
Şundaymış.
Şu.
Şunda mı?
Evet. Lan yere atıyor kanka vurayım mı?
Oğlum yerde yatıyor.
Bir kaskı var lan. Vurma vurma. Eren sen vurma.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Adam almış eline D P'yi.
<laughs>
Abi otuz üst otuz üstü bekliyorum ikili ya.
Kask yok ha. Kask yoktu.
Oğlum
Kaç oldu lan?
yirmi iki, yirmi sekiz,
yirmi sekiz kill mi?
yirmi dokuz.
Aga.
Lan nasıl ya?